Merhaba değerli izleyenler, Yılmaz'la İşten Haberler kaldığı yerden devam ediyor. Şanlıurfa'dayız. Yavuz Selim Mahallesi'nde muhtar adayı Sayın Mehmet Tapşık Beyefendi ile birlikteyiz. Mehmet Bey mahallenin birçok eksiğine hakim bir isim. Birçok mahalleliyle bir araya gelip birçok çalışmalarda birçok tespitlerde bulunmuş bir isim. Mehmet Bey'e aynı zamanda Yavuz Selim Mahallesi'nin yoğun bir ilgisi var. Şimdi vakit kaybetmeden mikrofonumuzu Mehmet Bey'e çeviriyoruz ve bu yoğun seçim dönemini sizler için konuşuyor olacağız. İzliyoruz efendim. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Şeref verdiniz.
Teşekkürler. Biz de çok iyiyiz. Çok sağ olun. Mehmet Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Mehmet Tapşık kimdir efendim?
Mehmet Tapşık bin dokuz yüz altmış altı Şanlıurfa Hilvan doğumluyum ben.
Evet.
otuz yıldır bu mahallede ikamet ediyorum ben.
Mehmet Bey, yoğun bir seçim dönemi geçiyor. Siz de sık sık mahalleliyle bir araya geliyorsunuz. Seçim sürecini yoğun bir şekilde yönetiyorsunuz. Ne gibi tepkiler alıyorsunuz?
Aynen. Yani şu an gezdiğimiz yerlerde çok güzel olumlu tepkiler alıyoruz.
Mahalleliyle istişareler yaparken ne gibi eksiklikler tespit ettik? Ee, burada notlarımızda var ama sağlık ocağı, kapalı pazar yeri vesaire bir sürü eksiklerimiz varmış.
Aynen öyle. Sağlık ocağımız, taziye evimiz yok, e, spor sahamız yok.
Evet. Evet. Başka ne gibi eksikliklerimiz vardı?
Şu anda en büyük sıkıntılardan bir tanesi internet sorunu. Bir de elektrik sorunu var.
Evet.
Aydınlatma, aydınlatma sorunlarımız var.
Evet. Evet.
Aynı zamanda bizim uyuşturucuyla mücadele, mücadelemiz olacak. Ee, e, mahalleye yardımlar için gereken yerlerde müracaatımızı yapacağız. Mahallemize adaletli bir şekilde e, ihtiyacı olanlara elimizle ulaştıracağız onu inşallah.
Görüyoruz ki size güzel bir yoğun ilgi e, ile karşı karşıyasınız. Yoğun ilgi göstermekte. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Aynen.
Bunu neye borçlusunuz?
Yani şöyle söyleyebiliriz, biz otuz yıldır bu mahalledeyiz. E, yıllarca bu mahallede esnaflık yaptık biz. E, ma- mahalle sakinleriyle iç içeyiz. Birbirimize güvenimiz tamdır. E, onların desteğiyle ben bu yola girdim. İnşallah yani olacak inşallah. O şekilde de, de, e, güçlü aday olduğumuzu oradan ben buna bağlıyorum ben, evet.
Evet. Güçlü bir adaysınız. Evet. Çok güzel. Aynı zamanda sizinle birlikte bu yoğun seçim dönemini yöneten, çalışmalar sürdüren azalarımız var. Hepsini e, biz kısaca değinelim. Vedat Özdemir, Ahmet Akdemir, Adil Aslan, Sabri Toprak, Enver Aslan, Mehmet Şerif Demir, Hüseyin Toprak ve Bahattin Uyar Beyefendi'ye de desteklerinden, çalışmalarından dolayı selamlar olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Siz son olarak neler söylemek istersiniz? Bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimize, mahallelilerimize, seçmenlerinize neler söylemek istersiniz?
Yani biz elimizden geldiğince her tarafa ulaşmaya çalıştık.
Evet.
Ulaşadam, ulaşamadığımız e, mahalle sakinlerimizde de e, buradan selamlarımı sö- söylüyorum.
Evet, çay içmeye bekleriz diyelim artık.
Çay, çay içmeye, çay içmeye bekleriz.
İstişarelerde bulunabilirler bizimle.
İstişarelerinizi bekleriz. Evet, aynı şekilde.
Evet efendim, izlediniz, gördünüz Mehmet Tapşık Beyefendi'ye biz de İşten Haber olarak başarılarının devamını diliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.